Raider'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, yine uzun bir süre beklediniz biliyorum. Fakat e, benim hastalığım falan vardı. Aynı zamanda e, tatildeydim. Tatilde hasta oldum. Öyle bir şey oldu işte. Her neyse. Biz devam edelim.
This is the good stuff.
Hop, düşmanlar var.
If you show up to the ceremony drunk, Father Matthias will cut your throat.
Şimdi. O kim be? Yeşil kafalı.
I can hold my liquor as long as you hold your tongue.
Yeşil kafalı mı o, kim o? Uyarı mı versem onlara yoksa direkt öldürsem mi?
I heard they picked up some women in the mountain.
Şimdi oradayım ben.
Yeah, Matthias chose one for the test.
T N T falan var mı? Yok. Bir uyarı verebilirim sanki.
Well, maybe she's the one.
Şuraya ateş edeyim mesela.
Finally get off this rock.
Don't get excited, it always ends the same way.
Görmedi. İyi, şu adamı öldüreyim o zaman.
Some poor girl burns, then it's business as usual.
Direkt kafadan. Gitti. Görmedi mi lan?
Man, I am sick
Vallahi körsünüz, yemin ederim körsünüz ha.
out.
Aha gitti. Oh, bu da gitti, tamam. Atla. Heh. Şimdi buradan malzemeleri al. Al. Bundan da al malzeme. Tamam. Sonra bundan da al. Ee, oraya nasıl gideceğiz? Şöyle. Hadi go. Pardon. Heh. Ee, burayı baltayla kıracağız galiba. Bunu neden alamıyoruz? Allah Allah. Ha, doluymuş. Tüfekle kıracağız, pardon. Şununla kırarım. Yok, bu değil. Şu. Tamam. Direkt oka geçelim tekrar. Oo, değişik bir yere geldik ha.
Oh God, that was close.
Sam.
Are you there?
I'm here, Sam. Are you okay?
Sen iyi misin? Benden ne istiyor Lara? Bir ateş ayini mi?
Fire ritual?
Bu çok boktan bir durum. Dinle, seni almaya geliyorum.
Listen, I'm coming to get you.
Seni oradan kurtaracağım. Ha, gelmişiz zaten ya.
I'm going to get you out of there.
Tamam, okey.
Please.
Bana yardım et Lara. Söz veriyorum sana. Söz veriyorum.
I promise, Sam.
I promise. Ah, ne acıklı.
Oh no!
Aha.
Sam! Help me, please!
Aha aha. Dur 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 dur. Bittiniz oğlum siz. Bittiniz vallahi bak. Şöyle yaz. Şu kenara yazıyorum, tamam, bittiniz siz. Şimdi nasıl gideceğiz biz oraya? Lara, kontrol bana verebilirsen birazcık hızlı davranabiliriz ha. Sağ ol. Al şunları. Al bunu da. Ee, buradan aşağı mı ineceğiz lan? Biz niye buraya geldik lan? Buradan herhalde aşağı ineceğiz. İnelim. Sağlam attı işte.
Oh, what the hell was that?
Sağlam attı işte. Bu arada
I don't know. Whoa, Raider!
Ölmedi. Hadi be. Gel. Oh. Gel sen de gel. Korkma. Korkma gel. Canısı gel. Heh. Böyle patlatırım işte bombalarınızı kendi tarafınıza. Cümleyi tam kuramadım ama olsun. Siz anladınız benim dediğimi. Tüfek parçası bulunmuş bu arada. Hop bir dakika. Lan. Şşş. Sanırım şurada Lara. Hop. Nasıl gördüm ama. Aa! Ya tamam, tüfek tüfek tüfek. Tam da mermisi bitireceğiz zamanı bu da. Uf, Of. Of. Allah kaç Lara kaç. Lara kaç. Bunlarla başa çıkamayız. Koş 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 koş. Koş Lara kaç. Lara kaç. Lara kaç. Oku al da atlayacak bir yer olursa. Nereye atlayabiliriz ki buradan ya? Aşağı in. İn aşağı. İyi yaralanmadık.
No way around.
Tamam geçeriz, sorun yok ya. Geçeriz de arkadakiler gelmezse süper olacak. Son anda atladın Lara var ya. Git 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 git. Tut onu. Süper. O bu kötü oldu işte. Bu kötü oldu. Allah. Vallahi gittik. Ah be Lara. Ah be Lara. Bir kere de başını derde sokma ya. Oo. Ay, uf, bu sahneyi niye gösteriyorsunuz? Kötü bir sahneydi. Devam. Şimdi ben buradan bu tarafa kaçacağım herhalde. Mantıken. Aynen. İyi, isabet ettirebildim. Ettiremeyebilirdim de yani. Ya nasıl ama ya? Nasıl yani? Nasıl yani ya? Kafadan gittik yine. Tekrardan. Kay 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 kay. Şimdi. Güzel. Kay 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 kay. Kay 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 kay. Dikkat et. İyi isabet ettirdik en azından. Bu tarafa kay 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 kay. Çok güzel, çok güzel. Patlat bir daha. Süper. Vardık sayılır. Lara vardık sayılır. Çok az kaldı. Vardık.
Bu bizim uçak değil mi ya? Oo, bir dakika. Bir dakika. Sakın. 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 Hayır. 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 İyi yakaladı. Aa, üf. Korktum buydu işte. Paraşüt de gitti. Bir tane daha mı var lan yedekte? Aa, yedekte varmış paraşüt. E ne o zaman almaya çalıştın? Of, iyi çarptık. Sağlam çarptık. Aha gitti. Oo, bu daha kötü. Kafasından daha kötü bu. Acı çekerek ölüyor. Kafasında yine hadi ölüyor hemen de. Bu acı çekerek, bu daha kötü. Bu daha kötü. Tamam atlayalım hadi hadi. Yedekte paraşütü varmış ya. Niye çantayı aldın o zaman? Bir de onunla uğraştın iki saat. Of ya, hep takıldım, hep takılıyorum oraya. İyi geçtim en azından. Bu ormanı zor yapmışlar ya. Hop. Hayır tamam tamam tamam. Hayır. Hayır. Oo ya. Son kalmıştı. Son rötuştu bak. Son açtı ulan. Son açtı. Tekrar. Tekrar. Bas. Shift. Heh. Hadi bakalım. Buradan git. Buradan git. Git. Kay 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 kay. Heh. Hop bu kay buradan. Kay. Ha. Oo hiç çarpmadan gidiyorum ha. Kay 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 kay. Kay. Hoppa. Buradan da kay. Buradan da kay. Kay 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 kay. Kay. Oo süper. Yalnız ee... bütün bunlar benim başıma gelsin, ben vazgeçerim. Tamam lan, kurtarmıyorum kimseyi derim. <laughs> Hayatıma bakarım lan. Lara hep bir yıkıntı içindesin, hep bir şey içindesin. Bütün aksiyonlar seni mi bulur ya? Şunun haline bak. Ağzı... Ah bir de ay... Önüne de bakamıyor da. Vallahi Lara ya. Karnını tutmakta haklısın. Geldik de yani. Büyük bir eziyetle geldik buraya. İki adım malzemesi bu. Eh bir zahmet yani oyun. <laughs> Bizi düşündüğünüz için teşekkür ederiz oyun. Dur bakayım. Nerede iki adım o? İçeride tamam. Vallahi oyun. Gerek kalmadı, öldük zaten. <laughs>
Might be some supplies in the wood.
Olabilir. Var da zaten. Burada ne var? Ya burada bir şey yok. İçgüdü. Ah siktir.
What's going on? We caught a prisoner hiding in the chop shop. The Somalians putting the screws on him now.
Nerede lan o? Şunun arkasında muhtemelen de.
What about the other? No, nothing. Gotta keep looking.
Yalnız ben oraya nasıl gideceğim ya?
All right, check around the chop shop.
Ha, eğileceğim şuradan. Tamam, okey. Şu oku alalım da bir. Silah vurabiliyor musun? Vurabiliyorsun, iyi. O kadar yaralandın hala silahla vurabiliyorsun ha.
The smell.
Lağıma gelmişindir. Oo, ölüler var lan burada. Şu insan mı?
Where's the old
Aa vallahi insan.
I don't know what you're talking about.
Oo, yukarıda bir şeyler dönüyor ya.
You are lying. I know you escaped with him.
Bir sesler olun lan. İşimize bakıyoruz şurada.
Maybe I need to loosen your tongue.
Lan, lan bir sessiz olun var la. Yalnız yıkılırsa çok güzel olur lan. Ya güzel olmaz da aksiyon olur. Hop bir dakika. Allah. Korktum ha. Vallahi korktum.
Oh,
Vallahi adamı öldürdüler.
All right, hey, show's over. Back to your post. What the hell's going on in there?
Ulan ben seni şimdi öldürmez miyim?
The Somali.
Aha, T N T mi o?
Okay, let's find I'm not going out there.
Değilmiş. T N T sanki de. Lan.
Got it from the side.
Gitti. Birkaç tane daha var sanki de arkadan gelmezler umarım. Var var, birkaç tane daha var. Görüyor musun? Ya görmüyorum da hissediyorum. Ayak sesleri geliyor. Hop yukarıda. Hop. Son anda. Hop, onu da götünden yakaladık. Hop. Hoppa. Siz ne diyorsunuz ya? Var mı bir tane daha? Şu kuşları da avlayacağım. Tamam. Okey, yiyeceğimiz de hazır. Oh valla. Şunu kesebiliyor muyuz? Ana kapanmış lan o. Allah. Tamam okey. Kapanmış o. Al bunu adam malzemelerini de. Okunu mokunu alacaksan al hepsini. Şuradan şu malzemeyi de al. Okey. Yalnız iki adım hala gerekli. O tarafta, tamam. Bu ne lan? Dama mı oynuyordunuz lan burada? Al bundan da biraz. Alamadık. Okey orada. Geç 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 geç. Tamam.
Atla. Atlayabilir misin? Atladı. Az siktir. Ulan. Sen kime ateş ediyorsun lan? Bir tane daha vardır orada kesin de. Okey. Boşa gitti ok. Hop şunu da alalım. Okumuz ne kadar var bu arada? otuz tane. O iyi, otuz iyidir ya. Tamam. As. Gitti mi? Ana. Zayıfmış bu adam. Tek okla gitti. Okey. Çek. Ah be. Yalnız Lara burayı nasıl düşündü? Ben hala hayrette içindeyim ha. First Aid Kit. Ne o? Ağrı kesici mi ne? Hiçbir şey yok. Aa, bot var. Ne bulmayı umuyorsun Lara? Aa, bir şey buldu. O ne lan? Çakmak mı? Allah! Yalnız o çok kötüdü biliyorsun değil mi? Ey yapmadı. Ben çakmakla yarayı yakacak sandım da. Ne yakıyor şu anda? Mızrak yakıyor. Onu da yaraya bastırıyor. Evet. <laughs> Benim dediğim gibi yani. Bu çok kötüdür. Çok fenadır o. Of. Biliyorum. Biliyorum. O acıyı biliyorum yani. Ben yaşamadım da biliyorum o acıyı. Çok kötü bir acıdır. Ama kanamayı harbiden durdurur yani bazı şeyler. İyileştirir. Ama çok fenadır yani. Çok acı verir. En azından çakmamız oldu ya. Bir tane de okumuzu da mahvetmiş olduk. <laughs> Alev oku. O ne lan? Aa, fanteziye bak. <laughs> Çakmağı koymuş şey önüne. İyi.
Roth, can you hear me?
Güzel düşünceler ha, tuttum bunu.
Roth.
Ha, biz iyiyiz. Biz hep iyiyiz zaten.
I'm fine.
You don't sound fine to me.
I'm fine, Roth.
<laughs>
Where are you, girl?
I'm in some kind of shanty town near the fortified palace.
I'm still coming down the hill. How did you get there so fast?
Uzun hikaye.
Long story.
I can see the town from here.
Büyük geçinin yakınında mısın?
Are you near that large gate?
I'm heading towards it.
Oraya doğru ilerledim. Yap. Haydi.
Oh, shit.
Ulan. Al işte işareti de verdi. Oh, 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 oh. Ulan. İyi bu gitti. Gitti. Al oku. Başka var mı burada? İyi, ateş oku bir işe yaradı en azından. Hop. Nereden ateş ediyor lan o? Hoppa. Gitti. Abi. Ulan. Oo, T N T'ler varmış ya bu da. Karşıda da vardır. Hoppa. Yani. Burada varsa orada da vardır. Bittiniz oğlum siz. İnsan niye T N T'ye koy-, koysun ki buraya? Ulan. Yani. Kendi bölgelerine niye T N T koysun adam? Bitti mi? Bitmemiş. Neredesin lan? Bir tanesi burada. Ulan. Bir tanesi burada. Tamam. Gitti mi? Abi nasıl ölmedi? Tamam öldü. Abi hala yaşıyor ya. İyi o öldü. Acıdan geberir o. Ulan yaklaşma bana sakın ha. Şurada var. O çok fena ateş ediyor lan. Ulan okum bitecek. Aynen okum bitecek. Tüfeği al eline. Ulan mermisi bitti. İki saniye bekle. Bu da geri tepmese çok güzel bir silah da. Malzeme almamız gerekiyor. Oku al. İki dakika. İki saniye izin verin. Hop kamp varmış burada. Okey. Ee, neredesin lan? Gel lan buraya. As. Gitti. Başka var mı lan? Var mı lan başka?
Başka yok. Karşıya gideceğiz. Okey. O zaman ben de bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir oturalım. Donanımımız bayağı bir yükselmiş. Oku geliştirebiliyor muyuz? Yayı artık geliştirmiyoruz daha fazla. O zaman e, pompalı tüfek toplu saçma saçma tane yayarak daha fazla alanı etkiledi, farklı bir atış modu ekler diyor. Güzel aslında. Ee, bu daha güzel. Bir dakika bakalım başka ne var? Tüfek kullanıyorum. Atış anı isabet oranını arttırır. Evet, bu işime yarayacak. Ee, başka ne var? Ateş etme hızını arttırır. Bu iyi. Tamam. En azından geri tepmeyecek. Tamam. Evet arkadaşlar, bölümü burada bitiriyorum. Bir dahaki Tomb Raider bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.